Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar pancar sökümüne devam ediyorum. Artık sesler daha güzel. Mikrofon aldım. Kulaklıkla sesleri dinliyorum, mikrofonla da konuşuyorum arkadaşlar. Sesi düzelttik, sıkıntımız yok. Bundan sonra daha güzel videolar gelecek arkadaşlar. Yani hepsi sizin için arkadaşlar. Yani nasıl söyleyeyim arkadaşlar, hem ses düzeldi, hem oyunun makinelerin sesi daha güzel anlaşılıyor şu an. Artık ne diyeyim arkadaşlar, sizin de bana destek olmanız için videolarımı beğenirseniz, yeni gelen arkadaşlar da kanalıma abone olursa çok sevinirim. Arkadaşlar bayağı bir pancarımız oldu. Nasıl söyleyeyim size? Şu gördüğünüz makine biraz sıkıntılı. Sarı makine daha güzel. Tigemli, yani kaplan resmi olan. Şu başları düzeltmek istiyorum arkadaşlar. Buralar biraz şöyle pancarları alayım ki o makine ikiye verdiğim zaman dönmesi falan kolay olsun. Yani bırakmasın şeylerde falan. Pancarlarımız kalmasın. Şöyle içeriden sürüyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hatta bunu da işçiye verelim. Biz tırlarımızla traktörlerimizi getirelim arkadaşlar. Evin orada bayağı bir pancar biriktirdik. 300 ton pancarımız var. Bu pancar tarlasını da satın aldım. Bunu geri satacağım bu tarlayı arkadaşlar. Şöyle. Tamam. Sıkıntımız yok. Şurada bir tırımız vardı bizim. Bunun kornası çok güzel arkadaşlar. Sesi de mükemmel. Bir tane Scania tırımız. Bir tane de Massey Ferguson 8740. Onu da takibe alalım. Şöyle tırımızı takip etsin. Şöyle. Bir saniye arkadaşlar. Şu takip de büyük ihtimal. Evet, bu takipte, bunu da takibe verelim. Bir tane zincir aldım arkadaşlar. Tırlarımız falan gömüldüğü zaman çekeriz. Şöyle. Tırımız da geliyor. Sıkıntımız yok. Pancar tarlasına gidebiliriz arkadaşlar.
Bu bütün pancarları biriktireceğim arkadaşlar. Hepsini bir anda satacağım. Bakalım ne kadar paramız olacak. Şu tarlayı da geri biçip balya işine başlayacağım. Tır gelmedi mi arkadaşlar? Traktörümüz geldi ama tır gelmedi ya. Lan asfalta da gömülür mü iş ya? Asfalta gömülmüş tır arkadaşlar. Böyle bir şey olmaz ya. Asfalta tırımız gömülmüş arkadaşlar. Şöyle. Tamam. Ya oğlum niye takip etmiyorsun? Takip etmiyor ya arkadaşlar. Şöyle bir daha. Neden engellendi? Niye engellendi anlamadım ki. Sen neyi takip edeceğini biliyor musun? Büyük ihtimal bilmediği için. Tamam. Büyük ihtimal tırı görüyor arkadaşlar. Tırı da traktör takip ettiği için ondan dolayı kabul etmedi. Tamam. İkisi de geliyor arkadaşlar. Şöyle tırı içeriden sürelim. Bu da içerisi arkadaşlar. Aynadan görebiliyoruz. Gelenleri gidenleri. Şuradan da ibremiz. Tamam. Geliyor arkadaşlar. Tırla traktörümüz geliyor şu an. Tamam. Hepsi geliyor arkadaşlar. Dörtlerimizi yaktık.
Biz pancar tarlasını geçtik mi? Bilmiyorum ki, haritadan bir bakayım. Evet, pancar tarlasını geçtik arkadaşlar. Ben sinyal vereyim. Oo, çarptı bize. Bize biri çarptı arkadaşlar. Kimin çarptığını bilmiyorum ama birisi çarptı. Lan pancar tarlası karşıda ya. Yanlış geldik. Şuradan şöyle kestirme olarak gidiyorum arkadaşlar. Evet, geldik pancar tarlamıza, bakalım. Şurayı kaptırayım arkadaşlar, çıkmam lazım. Hadi aslanım. Şöyle şuradan çıkayım, çimlere vurayım ki tarlayı gömülüyor arkadaşlar. Kardeş şu şeyi kaldırsam biraz. İşçi de böyle bak. İşçinin böyle huyları var. Şunu şöyle kaldırsa. Şöyle gelsek. Tamam. Bu boşaltıyor arkadaşlar. Şimdi boşala dursun. Traktörümüzü şeyden çıkartalım. Tamam. Tırda vurmuş. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ses güzel oldu. Videoyu burada sonlandırıyorum. Yeni gelen arkadaşlar varsa kanalıma abone olursa çok sevinirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.